Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Star Maker'e bakacağız arkadaşlar. Star Maker çok güzel bir uygulama, güvenilir bir uygulama arkadaşlar. İşte ta, şu anda şu an takipçilerimiz takipçilerimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz arkadaşlar.
Şu an
Şöyle takipçilerimiz on sekiz arkadaşlar. Size bir şeyimizi de gösterelim.
arkadaşlar bu arada e, biz e, şu an aynı hesaptan devam ediyoruz. E, Dream Devam Köy'den. Sadece arkadaşlar Mobizen'i sildik. Bir tane Recorders diye bir tane uygulama yükledik. Ondan çekiyoruz arkadaşlar.
Bakayım.
Ondan çekiyoruz şu anda videoyu.
Evet arkadaşlar, şimdi burada sizinle iki üç tane bir şey bakalım arkadaşlar.
Sizden nefes alamam, buralarda hiç duramam.
Ya çeksen, çekeceksen çeksene.
Ama çekiyorum işte. Video çekiyorum ha.
Ya oğlum şöyle şarkı söyleyeceksen söylesene.
Ha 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 hayır, onu yapmayacağım, onu yapmayacağım. Canım canlı.
Ya niye zaten Star Market'e gidiyorsun?
Evet, sadece göstermek için. Evet arkadaşlar, bunları böyle canlı yayın. Evet arkadaşlar.
Güldürme ya. Yankı olur, boğar her adım.
Evet arkadaşlar, bunlar böyle. Evet arkadaşlar, şuna bir bakalım. Biz kaçıncıdayız bilmiyorum ama arkadaşlar yani. Kaçıncıdayız bilmiyorum.
Hı.
Arkadaşlar şimdi
Kaçıncı sıra?
evet arkadaşlar, şimdi size YouTube kanalımı göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar ama bunda e, böyle bak arkadaşlar ne geldi. Evet arkadaşlar.
Ya niye şey yapıyorsun abi, baksana.
Video. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle e, bunları ben çektim. İşte abone ol.
Beraber çektik. Ya bak Ersan Bey.
Beraber çektik. Evet.
Bu arada arkadaşlar e, arkadaşımız benim sınıf arkadaşım. Mesela Maygın'ın videolar çekiyorum şu anda, bakalım. Bak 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 bu videoda var ya bak.
Arkadaşlar onlar da böyle çekti.
Bu, bu video özel arkadaşlar.
on abone
Evet arkadaşlar on dört abone özelmiş. Bilmiyorum, dur bir alma izleyelim.
böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi biz e, e, işte böyleydi videomuz. E, size şimdi şu mister Bean'i göstereyim.
Mister Bean'i gösteriyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi size şunu da izleteyim.
I, I, I know she like it for me. I'm a flyer like Aladdin. On a pussy golden blessing. Why she did it? 'Cause she lying. What we do here is so discreet. If you ask me, I know my she jumping on my dick. I know she like it. I
Evet arkadaşlar, bakın. Evet arkadaşlar, bitti video. Şimdi arkadaşlar size ben
I, I, I know she like it.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi size bakın. Şimdi size nasıl nasıl Minecraft indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Sadece size sadece linkini göstermek zorundayım. Şimdi arkadaşlar buraya gireceksiniz. Şuraya ben zaten yazdırmıştım. Arkadaşlar bakın şurada. Bak ay yok bu değil. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bakın. Bakın şimdi. Bak şuna bakacaksınız arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şöyle sonra arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Buradan buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Fırçayla göstersene. Tamam. Açacak arkadaşlar. Bakın sonra bak şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Bu A P K indire basıyorsunuz. Bir saniye. Buraya basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bakın. Burada diyor. Lütfen bekleyin ama siz buraya direkt basacaksınız. Şunu şöyle basıyorsunuz arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz.
Sonra arkadaşlar buradan çıkacaksınız. Burada sizi geri atacak. Sonra yine çıkacaksınız. Evet arkadaşlar ve şimdi en üzerine geldik. Şimdi arkadaşlar burada bir tane, evet arkadaşlar buraya gelmenize gerek yok.
Yani buraya gelmemiz gerekiyor.
Şu arkadaşlar bakın şimdi şuna basacaksınız. Bu, bu site çok güvenilir arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar şimdi bu dosyayı indireceksiniz arkadaşlar. Buradan bu bütün Android'de oyunlar çıkacak arkadaşlar. Bakın bunu indireceksiniz. Arkadaşlar ben indirmeyeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar buna basacaksınız. Sonra kendinde inecek arkadaşlar. Sonra orada istediğiniz gibi oyunu aratıp yükle, e, oynarsınız arkadaşlar. Bol bol oynarsınız. Bak şu mavi yer bir saniye size. Şunu da şöyle bak. Bakın, bakın şuna basacaksınız. Buna da bu buna da ok diyeceksiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Ee, eğer bu tarz videoların daha da çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi zaten normal yüklenecek maksat arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğeni unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Zaten de şarjım bitiyor çabuk çabuk. Hadi görüşürüz.